Merhaba, hoş geldiniz videoma. Bugün de bir yaşam çiçeği bırakacağım buraya. İlgilenene, sevene. İnşallah doğru dürüst çekebilirim de bırakabilirim. Galiba bu da şeydi, dergilerden birinden aldım ben bunu. Fotokopi çektirdim. Şeydi, bu da kaneviçe şablonuydu. Bunun dantel uygulanmışını görmedim zaten. Bu da değişik bir şey oldu. Değişik bir fikir. Sıra dışı. Şu yaprak kısmını yapmadan da uygulanabilir ama bu daha çok belirginleştiriyor. Yaşam çiçeği olduğunu belirginleştiriyor. Bu nerede kullanılır başka bilmiyorum. Yani bilmiyorum derken yine bir masanın ortasına sarılabilir, sardırılabilir. Runner yapılabilir. Şey, hem runner da daha güzel gösterebilir ayrıca. Küçük bir şey de daha çok kendisi ön plana çıkar, güzel olabilir. Bizim aşağıda inşaat var, sesleri geliyor. Video giren ses oradan. Daha önce de girmişti, sonradan fark ettim. Onun şöyle yakın çektiğimde de zaten çok rahatlıkla alınır. Ekran görüntüsü çekilir. Çok belirginlerden nasıl gidilip gelindi. Çok çok rahat çıkartılır bu. Zaten ne kadarcık detayı var ki, birkaç ana hat. Aşırı bir detay yok. Üst kısımlarını da alayım birazcık yakından. Çıkıntılı kısımlarını falan.
Yapmak isteyene. Ay çok güzel gözüküyor. Şey alır yani. Yapmak açısından çok net görünüyor. Şöyle karşıdan daha da güzel görünüyor. Bir şey yapıldığında şablonla aynı olmuyor. Ve çok daha güzel farklı bir görüntü çıkıyor ortaya. Değişik bir şey bence. Düz kare, yuvarlak, dikdörtgen olmasındansa oldukça değişik. Şöyle yaklaşayım. Şu görüntü bile çok işe yarar çekilse. Tam anlamıyla bütün hatları alıyor. Evet, hatta hepsini de alabiliyoruz şöyle ekrana. Bunu da bırakmış olayım buraya, fikir olsun. Belki işine yarayan olur. Gürültü de çoğalıyor bir yandan. Yapmak isteyen olur, fikir olur. Değişik olsun. Ben tercih ettim. Belki tercih etmek isteyen biri daha bulunur. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Hoşça kalın.